Bugün size yoksul bir çocukken sadrazam olan, kaptanı deryalık yapan, hayatı zaferlerle dolu olan, en büyük savaşında ihanete uğrayan bir adamın hayatını anlatacağım. Selamlar, ben Uğur Ergünay. Tarihin tozlu sayfalarında bir yolculuğa çıkıyoruz. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'yı ve onunla özdeşleşen ikinci Viana kuşatmasını tüm detaylarıyla ele alacağız. Merzifonlu Kara Mustafa bin altı yüz otuz dört yılında Merzifon'un Marınca köyünde sıradan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ancak kaderi Köprülü Mehmet Paşa'nın onu evlatlık almasıyla tamamen değişti. Köprülü ailesinin yanında yetişen bu zeki ve hırslı genç devlet yönetiminin her kademesinde kendini gösterdi. Köprülü Mehmet Paşa'nın kızıyla evlenerek aileye damat oldu ve bu sayede devlet içindeki nüfuzunu daha da artırdı. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın sadrazamlığı döneminde kaptanı deryalık ve sadaret kaymakamlığı gibi önemli görevlerde bulundu. Zekası, çalışkanlığı ve devlet işlerindeki yeteneği onu adım adım zirveye taşıyordu. bin altı yüz yetmiş altı yılında kayınbiraderi Fazıl Ahmet Paşa'nın vefatı üzerine Sultan dördüncü Mehmet tarafından sadrazamlığa getirildi. Artık Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü adamıydı. Sadrazamlığı döneminde devlet idaresinde disiplini sağladı, yolsuzlukların üzerine gitti ve orduyu yeniden düzenledi. Ancak Kara Mustafa Paşa'nın asıl hayali ataları gibi büyük bir fatih olmaktı. Gözünü Fatih Sultan Mehmet'in alamadığı, Kanuni Sultan Süleyman'ın kuşatıp geri döndüğü o efsanevi hedefe dikmişti. Viana, Kızıl Elma'ya yani Avrupa'nın kalbine ulaşmak istiyordu. Peki Viana neden bu kadar önemliydi? Viana Kutsal Roma İmparatorluğu'nun başkenti ve Habsburg Hanedanı'nın merkeziydi. Stratejik konumuyla Orta Avrupa'ya açılan bir kapıydı. Osmanlı için Viyana'yı fethetmek sadece büyük bir zafer kazanmak değil, aynı zamanda Avrupa üzerindeki hakimiyetini perçinlemek ve Habsburgların gücünü tamamen kırmak anlamına geliyordu. Kara Mustafa Paşa bu hedefin Osmanlı'yı yeniden eski gücüne kavuşturacağına inanıyordu. Sefer için uygun koşullar oluşmaya başlamıştı. Habsburg yönetimi altındaki Macarlar Protestan oldukları için Katolik baskısından bıkmışlardı ve Tökeli İmre liderliğinde isyan halindeydiler. Tökeli İmre Osmanlı'dan yardım istedi. Bu Kara Mustafa Paşa için beklediği fırsattı. Padişah dördüncü Mehmet'i Macarlara yardım bahanesiyle büyük bir sefere çıkmaya ikna etti. Ancak paşanın asıl hedefi Macaristan'daki birkaç kaleyi almak değil, doğrudan Viyana'yı düşürmekti. Devletin tecrübeli paşaları böyle büyük bir seferin risklerini anlatıp itiraz etseler de Kara Mustafa Paşa'nın kararlılığı ve padişah üzerindeki etkisi bu itirazları bastırdı. bin altı yüz seksen üç baharında Edirne'den yola çıkan devasa Osmanlı ordusu tarihin gördüğü en büyük ordulardan biriydi. Yaklaşık iki yüz bin kişilik bu ordu Belgrad'a ulaştığında savaş meclisi toplandı. Mecliste yine tartışmalar yaşandı. Bazı komutanlar önce Avusturya'nın Macaristan'daki kalelerinin alınmasını önerdi. Ancak Kara Mustafa Paşa, maksadımız kalecikler değil Viyana'dır diyerek kesin kararını açıkladı. Ve ordu Tuna Nehri boyunca ilerleyerek Viana önlerine doğru hareket etti.
on dört Temmuz bin altı yüz seksen üçte Osmanlı ordusu Viana surlarının önüne ulaştığında şehirde büyük bir panik hakimdi. Avusturya İmparatoru Leopold ve saray halkı şehri çoktan terk etmiş, savunmayı Kont Starhemberg komutasındaki yaklaşık on beş bin askere bırakmıştı. Kara Mustafa Paşa şehrin hemen teslim olacağını düşünüyordu ancak Starhemberg sonuna kadar direnmeye kararlıydı. Kuşatma başladı. Osmanlı lağımcıları surların altını oymak için tüneller kazmaya, topçular ise şehri aralıksız dövmeye başladı. Kuşatmanın ilk haftaları Osmanlı lehine ilerliyordu. Lağım patlatmalarıyla surlarda gedikler açılıyor, Yeniçeriler bu gediklerden şehre girmek için kahramanca saldırılar düzenliyordu. Ancak Viana savunması beklenenden çok daha çetindi. Her saldırı büyük kayıplarla geri püskürtülüyordu. Kara Mustafa Paşa'nın burada yaptığı en büyük hatalardan biri genel bir taarruz emri vermekten çekinmesiydi. Şehri yağmalatmak yerine hazineleriyle birlikte sağlam bir şekilde ele geçirmek istiyordu. Bu durum kuşatmanın uzamasına ve ordunun moralinin bozulmasına neden oldu. Zaman ilerledikçe işler tersine dönmeye başladı. Osmanlı ordusunda yiyecek sıkıntısı baş gösterdi, hastalıklar yayıldı, disiplin gevşedi. Kırım Hanı Murat Giray, Tuna'nın kuzeyindeki köprüleri tutarak Lehistan'dan gelebilecek yardımı engellemekle görevliydi. Ancak bu görevini tam olarak yerine getirmedi ve Lehistan Kralı Jan Sobieski komutasındaki büyük bir Haçlı ordusunun Tuna'yı geçmesine göz yumdu. Bu kuşatmanın kaderini belirleyecek en kritik hataydı. Kara Mustafa Paşa ihanete uğramıştı. on bir Eylül gecesi Viyana'yı çevreleyen Kahlenberg tepelerinde yakılan ateşler yardım ordusunun geldiğini haber veriyordu. Kara Mustafa Paşa bu kadar büyük bir düşman ordusunun bu kadar çabuk geleceğini beklemiyordu. Ordusunun bir kısmını kuşatmada bırakıp diğer kısmıyla Haçlı ordusunu karşılamak gibi tehlikeli bir karar aldı. Bu orduyu ikiye bölmek demekti. on iki Eylül bin altı yüz seksen üç sabahı tarihin akışını değiştiren Kahlenberg Muharebesi başladı. Jan Sobieski komutasındaki Leh, Avusturya ve Alman kuvvetlerinden oluşan yaklaşık seksen bin kişilik Haçlı ordusu tepelerden aşağı doğru hücuma geçti. Özellikle Sobieski'nin komuta ettiği zırhlı süvariler, kanatlı hüssarlar Osmanlı hatlarına adeta bir çekiç gibi indi. Osmanlı ordusu iki ateş arasında kalmıştı. Bir yanda surlardan çıkan Viana garnizonu, diğer yanda tepelerden inen devasa Haçlı ordusu. Gün boyu süren kanlı çarpışmaların sonunda öğleden sonra Osmanlı hatları çözülmeye başladı. Panik ve bozgun bir anda yayıldı. Ordu büyük bir düzensizlik içinde geri çekilmeye başladı. Geride muazzam bir hazine, binlerce çadır, toplar ve cephane bırakılmıştı. Kara Mustafa Paşa, Hazreti Muhammed'in sancağını ve hırkasını alarak geri çekilmişti. Viana önlerindeki bu büyük hezimet Osmanlı tarihi için bir dönüm noktasıydı. Yüzyıllardır süren Avrupa'daki ilerleyiş durmuş, geri çekilme dönemi başlamıştı. Bozgunun haberi İstanbul'a ulaştığında Sultan dördüncü Mehmet büyük bir öfkeye kapıldı.
Başarısızlığın tek sorumlusu olarak gördüğü Kara Mustafa Paşa için ölüm fermanını imzaladı. Cellatlar Belgrad'a çekilmiş olan paşanın çadırına vardılar. Kara Mustafa Paşa kaderini büyük bir metanetle karşıladı. Abdestini alıp namazını kıldıktan sonra cellatlara işinizi çabuk görün dedi ve yirmi beş Aralık bin altı yüz seksen üçte kırk dokuz yaşındayken idam edildi. Kesik başı Edirne'ye padişaha gönderildi. Mezarının ise Belgrad'da olduğu düşünülse de daha sonra naaşının Edirne'ye getirildiği ve oradan da Merzifon'daki kendi yaptırdığı caminin yanına defnedildiği rivayet edilir. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa hırsı, zekası ve cesaretiyle Osmanlı tarihinin en etkili sadrazamlarından biriydi. Ancak Viyana'da aldığı risk hem kendi hayatına hem de imparatorluğun geleceğine mal oldu. Onun hikayesi zirveye çıkan bir adamın tek bir hatayla nasıl her şeyini kaybedebileceğinin trajik bir örneğidir. Viana bozgunu on altı yıl sürecek Kutsal İttifak Savaşlarını başlattı ve Osmanlı İmparatorluğu'nu Karlofça Antlaşması'yla ilk kez büyük toprak kayıplarına uğrattı. Tarih zaferler kadar yenilgilerle de doludur. Önemli olan bu olaylardan ders çıkarmaktır. Kara Mustafa Paşa'nın hayatı ve Viana kuşatması bizlere stratejinin, zamanlamanın ve doğru kararların ne kadar hayati olduğunu gösteren unutulmaz bir ders sunuyor. Bu tarihi yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda Merzifonlu Kara Mustafa Paşa hakkındaki düşüncelerinizi ve tarihin hangi konusunu ele almamı istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.